Tüm yönetimimizle birlikte siz değerli gazetecilerimizin 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nü kutlamak amacıyla bir araya geldik. Bu davetimize katıldığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Biliyorsunuz Sarıyer'de yerel siyasette, yerel gazetecilikte sizlerle birlikte sahalardayız. Her zaman bizlerin yanındasınız. Bu bizim için çok önemli. Bizler sizleri hiç yabancı görmüyoruz. Hepimiz bir aile ortamındayız. Az önce de gördüğünüz gibi çok sıcak muhabbetlerimiz oluyor. Bizler için çok değerlisiniz. Ben bu anlamda bu davetimize katıldığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Çok zor bir meslek icra ediyorsunuz. Özellikle de iktidarın baskısına rağmen çok basit bir örnek vereyim. 2024 yılında meslektaşlarınızın insanların doğru haberi alma için yaptıkları görev esnasında 18 tanesi tutuklanmış, 74 tanesi gözaltına alınmış. Bu sizin ne kadar zor bir görev yaptığınızı gösteriyor. Sizler buna rağmen halkın doğru haber alma hakkını savunup bunun için sahalardasınız ve ekmeğinizi buradan kazanıyorsunuz. Dolayısıyla çok şerefli ve onurlu bir görevi yerine getiriyorsunuz. Bu görev şu hükümetin, bu iktidarın olduğu dönemde gerçekten cesaret isteyen bir iş. Bu sebeple de bu cesaretinizden dolayı hepinize de ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ayrıca bugüne kadar görev başında şehit olmuş olan, katledilen, başta Uğur Mumcu olmak üzere Hrant Dink, Çetin Emeç ve birçok gazetecimizi de buradan rahmetle anıyorum. Özellikle de Sarıyer'imizin duayen edebiyatçılarından, yazarlarından İbrahim Balcı'yı da Mustafa Balcıoğlu buraya bize katılarak değerli büyüğümüz bize şeref verdi. Kendisini de buradan rahmetle anıyorum. Dediğim gibi sizler bizim için çok önemlisiniz. Aynı ortamda, aynı ilçede birlikte çalışıyoruz. Ben aynı ailede, aynı ortamda sizlerle bu ortamı paylaştığım için de tekrar onur duyuyorum. Bu davetimize katıldığınız için de hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bundan sonraki günlerde de sizlerle birlikte sahalarda olacağız. Sarıyer'in, İstanbul'un ve tüm Türkiye'nin doğru haber alma hakkını sizler sayesinde görecek insanlar. Ben hepinize davetimize katıldığınız için teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık. İyi ki varsınız.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Başkanım, biz de teşekkür ederiz. Bu